Sayın Mustafa Canbey. Sayın Canbey.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün L G S sınavı ile ilgili özellikle İmam Hatip okullarına hedef alan kasıtlı paylaşımlar yapılmış ve bu da kamuoyunun tepkisini çekmiştir. İmam Hatip ortaokulları üzerinden yapılan mesnetsiz ithamlar sadece bir iftira değil, aynı zamanda ülkenin tertemiz evlatlarına, onların emeklerine, hayallerine açık bir saldırıdır. Bursa'da bir İmam Hatip Ortaokulu'nda L G S sınavında tam puan alan otuz altı öğrenci çıktığı iddiası doğru değildir. Kaldı ki bu okuldan bir öğrenci bile tam puan alamamıştır. Değerli milletvekilleri, burada açık bir yalan vardır. Bu işin içerisinde bir hinlik vardır. Bu işin içerisinde bir çömezlik vardır. İmam Hatip okulları, İmam Hatip okulları milletin öz değeridir. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bu kadar açık bir yalana pes doğrusu diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.